Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ahmet Aga Roblox arkadaşlar, çok güzel bir oyunda karşınızdayım arkadaşlar. Bugün hastaneden kaçacağız arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi abi. <laughs> Bu koşma stili arkadaşlar size neyi hatırlattım? Ninja videosunu da arkadaşlar izlemediyseniz onu da izlemenizi tavsiye ederim. Gerçekten inanılmaz bir oyundu arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar burada hastanedeyiz ve hastanede sanırsam abi adam zombiye dönüşüyor. Hızlıca kaçın diyor, hastane zombilerle doluyor falan filan. Kaç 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 kaç, koş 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 koş. Bir dakika, şuradan geçebiliyor muyduk bir dakika? Abi orada zombi şey var abi. Orada da zombi zehir midir? Garip bir şeyler var abi. Koş koş koş. Bu arada arkadaşlar daha fazla bu tarz böyle parkur oyunları, kaçış oyunları istiyorsanız arkadaşlar aşağıdan videoyu beğenmeyi ve kanalıma da arkadaşlar abone değilseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Ve arkadaşlar bir dakika abi, gözünü seveyim. Abi abi oha! Değmedim ki. Abi havada 500 parça ayrıldı. <laughs> Gözünü seveyim. Bu ne böyle? Koş abi bir dakika. Buradan geçemiyor muyuz bu arada? Aa buradan geçemiyoruz. Elektrikler falan filan var abi. Neyse şuradan şöyle, evet değdim. Bu sefer değdim. Bunu biliyorum. Bu sefer değdim. Neyse. Bu videoyu arkadaşlar şöyle sizlerden bir 5000 beğeni bekliyorum arkadaşlar. 5000 beğeni geldiğinde tekrardan bu tarz böyle arkadaşlar 10 numara bir parkur oyunu gelecek, taklatarız abi. 10 numara taklatarız. Aa, abi çok güzel yapmışlar. Zombiler kıpırdıyor abi, koş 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 koş, sakın sakın sakın, zombinin kolu var burada abi, koş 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 abi. Vallahi arkadaşlar nasıl bir garip mekandayız biz böyle ya. Nasıl değişik abi, bu testereler kıpırdıyormuş, ben bunları kıpırdamıyor zannediyordum. Şöyle gidelim bakın. Bu arada arkadaşlar Roblox grubumuza da hala gelmediyseniz arkadaşlar gelebilirsiniz. Şöyle oha. Alarm çalıyor. Alarm çalıyor abi. Koş koş koş. Çekil o kız çekilsene, beni aşağı diyor. <laughs> Beni aşağı düşürecek abim. Nasıl koşuyor öyle? Oo burada değişik şeyler var abi. Sakın. Sakın ölme. Zombi var burada. Zombi sakin ol. Oha alevin içinden mi? Oha. Oo alevlerin içinden atladık, buraya geldik abi. Gidelim bakalım. Bunlar bize işlemez arkadaşlar. Bu arada sanırsam 17 stage son mu abi? 17 stage son mu acaba? Biraz şöyle bir geçsin bakalım, birazdan belli olur yani. Adam hala 17 stage'de arkadaşlar durursa büyük ihtimalle 17 stage son yani. Bu arada bazen iki kere zıplamıyor sanırsam, adam yoruluyor mu artık bilmiyorum abi, sakın. Abi aşağıya düş, baştan başlayacak. Abi yapma bunu ya. Uyuz oğlum bir dakika. Abi tabi buradan başladı ya. Bu arada arkadaşlar dedim ki bana ara sıra iki kere zıplamıyor. Neden bilmiyorum. Bir dakika bak şimdi iki kere zıplıyorum. İki kere bak şöyle. Ha bir kere zıplıyor. Bir dakika, bir kere zıplıyor, kendisine göre hareket yapıyor. Anladım. İki kere zıplama yok yani. Ben abi iki kere takla atıyor diye iki kere space'e tıklayıp duruyorum. Gözünü seveyim ya. Klavyeyi kırıyordum. <laughs> Klavyeyi kırıyordum. İki kere space'e tıklamaktan klavye space'i bozuldu abi. Diyor ki zombi, dev zombi diyor. Block it the way. O yolu, dev zombi yolu kapatmış diyor. Hemen buradan koş diyor. Kaç diyor. Abi bunlar bize işlemez arkadaşlar. Bunlar bize işlemez. Abi sakın ölme, sakın ölme, sakın ölme. Tamam çok güzel geçtik abi burayı da. O 17 stage son değilmiş demek ki. Şimdi buradan hop şöyle gidelim. O değil de sonra başlamamıza, sonda başlamamıza rağmen sakın düşme. Bayağı bir hızlı ilerledik yani. Bu arada arkadaşlar bayağı bir karnım aç, açım, susuzum. Aha için, aha sakın değme, sakın değme dedim ve değdik abi. Açım arkadaşlar ve susuzum. Gerçekten hani böyle, aa bir dakika.
He tam burada, ben de en başta başladı zannettim, korktum yani bir an. Şöyle atlayalım arkadaşlar, gerçekten bayağı bir açım, bayağı bir susadım arkadaşlar. O yüzden dolayı bazen böyle kelimelerim ağzım dönmezse lütfen kusura <laughs> bakmayın yani. Şimdi buradan abi çaktırmadan bir dakika şöyle gidiyoruz, tamam. Hadi abi sakın abi, göz kayıyor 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 ya. Abi aşırı fazla kayıyor. Bir dakika yapacağız arkadaşlar, yapacağız. Bunlar bizi işlemez abi. O değil de arkadaşlar zıplama olayları falan filan gerçekten aşırı değişik ya. Böyle ayaklarını açıyor falan filan, bildiğin beni öldürmeye çalışıyor. Bir zıplıyor adam, bildiğin intihar ediyormuş gibi. Sakın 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 kız, sakin ol. <laughs> Sakin ol, sakin ol, sakın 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 düşme, sakın düşme, tamam. Abi beni kız, abi beni itekledi ya, sen ciddi misin ya? Abi sen ciddi misin? Beni itekledi ya. Abi kıza aşırı uyuz oldum arkadaşlar cidden. Kıza o kadar uyuz oldum ki. Abi o kızı var ya geçeceğiz abi. O kızı geçeceğiz oğlum. Bittin sen, gel buraya bakayım. Seni geçeceğim. Birinci olacağım. Birinci olacağım. Abi beni öyle bir itekledi ki direkt aşağıya. Direkt sakın sakın direkt öldüm abi ya. Dünyanın sonunda böyle bir kafam fırladı, kolum fırladı, aşağılara zıpladım, uçtum, uçtum, garip garip olaylar oldu ve elektrikleri sanırsam değmeyeceğiz abi, tamam. Geçelim bakalım. Bittin sen, gel buraya. Ben birinci olacağım. Koş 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 koş. Bak burada bekliyor, tamam. Ne diyor? Aşağıya atla diyor. Kayarak aşağıya atla diyor. Zıpla diyor. Kayacaksın zaten diyor. Bir dakika. Yok ben kaymıyorum şu anda. Ben kaymıyorum şu an. <laughs> Ben kaymıyorum şu anda. Neyse biz koşa koşa ineriz abi. Bizim için sıkıntı yok. Oo evet sıkıntı varmış arkadaşlar. Bizim için sıkıntı varmış. Kaymazsak buraya geçemiyormuşuz abim. Kafam düştü. Kafam denize düştü bir dakika. Şimdi buradan buraya zıpladım. Ha tamam kayıyor kayıyor, hadi hadi. <laughs> 500 taklattık, gözünü seveyim. 500 taklattık ya. Abi ileride de zehirler falan filan var ya şu anda arkadaşlar o kızı geçmek için bana bir fırsat doğdu abi, hadi. Hadi. Abi hadi çok güzel taklattık, çok güzel taklattık. Hadi hadi hadi. Hop işte bu be, işte bu be. Abi süper geçtik yalnız ha. Vallahi süper geçtik abi. Bize bunlar işlemez biliyorsunuz arkadaşlar. Biz parkur kralıyız. Kendimi gaza getiriyorum şu anda, çaktırmayın. Ne diyorum? Kapılar kilitli diyor, hemen asansör. O asansör çağırıyoruz. Çağır abi asansör. Aa, asansör geldi. Oha. Çok iyi yapmışlar ya. Oha burada yeşil yeşil abi deyince renkler falan filan mükemmel ya. Vallahi arkadaşlar renkler mükemmel ve aşağıda zombiler var. Sakin sakin zombiler. Zombi reisler sakin olun abi. Suya değebiliyor muyuz acaba? Vallahi suya değebiliyoruz ama zombiler tamam yakalayamadı abi. Kapılar kilitli diyor, camdan fırla diyor. O camdan abi, camlar. Abi aşağı düşmeyiz değil mi? Sakın sakın düşme. Oha bu yeşil kıpırdadı mı daha demin? Yeşil kıpırdadı gibi oldu daha demin. Bir dakika. Zombiler var abi. Zombi sakin ol zombi. Sakin ol zombi, tamam. Tekrar buraya geldik. Oha abi. <laughs> Bildiğin tuzak yapmışlar abi. Ateşin içinden geçtim. Direkt beni buraya itekledim. 18 stage abi, tamam. Ha buraya geçeceğiz. Ta baştan başlattı ya. Baya sıkıntı. Sakın. Sakın sakın zombiler sakin olun abi. O abi.
Abi adım atıyorum direkt beni oraya atıyor abi. Nasıl bir şey abi bu, gözünüzü seveyim arkadaşlar. Vallahi bir yandan kız itekler, bir yandan oyun moyun, sakın. Bir yandan oyun bizi abuk sabuk tuzaklara düşürür. Bir dakika, tamam kıpırdamıyorum, tamam böyle. Arkadaşlar vallahi bu nasıl bir parkur oyunu, bu nasıl bir kaç oyunu, gözünüzü seveyim ya. Herkes beni öldürmeye çalışıyor abi. Bir dakika şöyle. Şöyle tamam, çok iyi abi, geçelim bakalım. Karanlığa geldik. Oha. O tepe. Oha kazandık. Abi işte bu be. İşte bu abi. Diyor ki evet biz başardık diyor. Şimdi ödülümüzü alalım diyor. Alırım abi, ödülümü alırım. 10 numara 5 yıldız abim. God of War Play, ofisten kaçışı da oyna falan filan diyor arkadaşlar. Şöyle gelelim bakın, şunları şöyle alalım abi. Bu arada arkadaşlar bu video 5000 beğeni gelirse arkadaşlar ofisten kaçışı da oynayacağız. Bu da arkadaşlar Splosh'in <laughs> bayağı bir güzel oyunlarından bir tanesi oldu. Bir dakika tepelere çıkacağım abi, bir dakika. Evet arkadaşlar şimdi sıra geldi milleti kızdırmaya abi. Geliyorum bir dakika şuradan hemen arkadaşlar şöyle petimizi alalım. Atlayacak buraya, ben de şurada şöyle bekleyeyim. Hadi abi atla. Jump. Jump. O agalar da burada, adamın dibisiniz aga. Jump. Bunu başarabilirsin Niki. Niki bunu başarabilirsin. Bak şimdi. <laughs> Ama aşağıya düştüm. Abi bu parkur yapmayı bilmiyor. Niki parkur yapmayı bilmiyor abi. Bak şimdi. Hoba. <laughs> Abi tekrar düşürdüm aşağıya. Tekrar düşürdüm abi, bir dakika. Abi ne kadar cani böyle. Hop Niki. Niki bir dakika, Niki atlamadım. Niki bayağı bir sıkıntılı abi. Niki hiçbir yere atlayamıyor abi. Abi niye <laughs> yine düştüm. Yine düştü lan diye. <laughs> Abi açıp açıp sizi konuşamıyorum. Gülemiyorum. Güldürmeyin. Güldürmeyin. Aa, yine aşağı düştüler. Yine aşağı geçirtmeyeceğim oğlum sizi. Bittiniz oğlum siz. Aynı işkenceleri size yapacağım. Beni de aşağıya iteklemişlerdi. Ama daha fazlasını yapacağım ben. Çok caniyim. Bir dakika. Aha hile açtım. Hile kapan. Hile açtı abi. Çakala bakın abi. Hileyi nasıl açtı? Bak bak nasıl geçti oraları. Bak bak. Bak çakala bakın abi. Bak çakala bakın abi. <laughs> Aşağı <laughs> yine aşağı düştüm. Abi çakal bu hileyi açıyor ya. Geçemedim diye hileyi açıyorum. Çakal. Abi Nick hadi bunu başarabilirsin Nick'im. Atla. Abi Nick'i normal bir yere bile atlayamıyor. Hop şöyle yapalım. Geçirtmeyeceğim seni Ahmetcan. Bak şimdi Ahmetcan'ı düşüreceğim arkadaşlar. Şöyle yapıyorum. Bak şimdi Ahmetcan birden fırlayacak, lava düştü. <laughs> Lava düştü. Direkt ben lava düştü abi. Bittiniz oğlum siz. Sizi çok fena trolleyeceğim. Niki abi, Niki bak şimdi bak buraya atlayacak hadi. Hadi Niki bunu başarabilirsin Niki, hop oba. Hadi Niki. Oba atlayamadı. <laughs> Abi çok iyiyim. Başka adamlar var mı? Guestler falan filan var sanırsam. Zaten birinci ben varım. Ahmetcan bizim burada zaten Ahmet. Aa geçiyor bak bak. Bak aa düştü. Hızlı geçeyim derken arkadaşlar o da düştü yani. Bir dakika. Hatta ben şurada yok burada bekleyeyim abi aynen. Bakalım. Stage 8'de Guest diye bir adam var abi. Guest'e gidebiliriz aslında. Guest'e gidelim bakalım abi. Başkasını uyuz edelim arkadaşlar biraz da şöyle. Guest'e doğru ilerliyorum. Guest kusura bakma ama sana doğru geliyorum Guest. Guest abi sakın ölme. Abi öldüm.
Abi yapma bunu ya. Abi çok kötü oldu ölmemiz ya. Bir dakika, hemen şuradan bir pet seçiyorum abi, bir dakika. Yardır abi, yardır yardır abi, bayağı uzun ya. Bir dakika, şuradan aşağıya gitsek abi. Ahmetcan'ım trollesek abi. Guest bayağı uzak. Stage 8 çünkü arkadaşlar. Bayağı bayağı uzak yani. Bir dakika, baga sokup arkadaşlar hızlanabilir miyiz acaba? Bir dakika şöyle bir hadi hadi hadi, aradan çıkabiliriz. Aradan hadi hadi hadi. Yok abi, çıkılmıyor ya. Aha. Hadi. Hadi abi, hadi abi, tepeye ışınlayabilirsin. Aha, tepeye çıktık. <laughs> Tepeye ışınlandık ama bizi fırlatmadı. Arası arkadaşlar hani bu tarz böyle bug'lar yapıp. Aha, fırladı. Vallahi fırlattım. Bu tarz arkadaşlar böyle taktikler yapıp kendinizi hızlandırabilirsiniz yani arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi direkt ben buraya geldik yani. Şimdi Nicky hala orada abi. Nicky bayağı bir kötü oynuyor. Aşırı kötü oynuyor abi Nicky. Görmüş olduğunuz gibi daha hani oraya bile geçemiyor yani. Ahmetcan stage 16'lara falan gelmiş. Nicky stage 13'teydi zaten. Şöyle bir gidelim bakalım. Aynen. Koş abi, koş abi. Ben şu Guest'i uyuz etmeye çalışıyorum ya. Şu Guest'i bir uyuz edeyim abi. Ahmetcan'ı uyuz etmeyeceğim. Ahmetcan arkadaşlar hile açtığı için ona bir şey işlemiyor abi. Direkt hileyle geçiveriyor. Şöyle gidelim bakalım. Hop tamam, buraya geldik abi. Şuradan şöyle peti tekrar aldık. İnşallah burada doğarız öldüğümüzde, eğer ölürsek tabii. Gidelim abi. Tamam, çok güzel geçtik abi burayı da. Geliyorum Guest. Kusura bakma ama Guest, geliyorum sana. Guest sana doğru geliyorum Guest. Hop şöyle. Abi o değil de çok güzel. Yavaş yavaş basınca çok güzel gidiyoruz abi. Havada basa basa gidiyoruz. Guest nerede abi? Aa, Guest burada. Aa bak bak, birisi yapıyor. Bak şimdi parkur yapıyor. Bak şimdi bak bak, öldüreceğim onu abi. Öldürteceğim onu. Bak şimdi hop şöyle geldim. Tamam. Yok olsam şu petler yok olsun. Yok ol yok ol yok ol. Bak şimdi. Hoba. <laughs> Aşağıya düştüm. Aşağıya düştüm oğlum, bittiniz siz. Sizi çok fena trolleyeceğim. Bir dakika, son kez daha trolleyeyim abi. Fazla trollemeyeyim arkadaşlar. Kızmasınlar. Şimdi şikayet mikayet etmesinler bir dakika. Bakın şimdi abi. Atlayacak. Hoba. <laughs> Abi atlamadım. Aha, baga soktum onu. Baga soktum onu. Baga soktum. Aha, fırlattım onu. Öldü. <laughs> Abi öldü, bana uyuz oldu şu anda. Ha ha falan filan diyeyim. Bakayım kızacak mı acaba? Bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika. Hoba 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 hoba. Yine ölürsün. Aa, ölmedim. Çakala bakın abi, bir dakika şöyle sıkıştırdım onu. Aha, fırlattırdım onu. Sıkıştırıp fırlattırdım onu. Uyuz oldum. Neyse arkadaşlar, o zaman yavaştan videomuzun sonuna gelelim. Oha, beni çok fena zıpladım ha. Neyse o zaman arkadaşlar yavaştan videomuzun sonuna gelelim. Daha fazla arkadaşlar bu tarz böyle trollü kaş oyunları <laughs> istiyorsanız arkadaşlar aşağıdan videoyu beğenmeyi ve kanalıma da arkadaşlar abone değilseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Ve ayrıca kanalıma abone olduktan sonra arkadaşlar yanında zil işareti, çan işareti tarzında bir şey olacak arkadaşlar. Onu da tıklayıp tüm bildirimleri bana gönderip tam derseniz anında videomdan haberdar olabilirsiniz yani. Ve oba tekrar ölürsün. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın ve hoşçakalın.